Hepinize bir güzel güzel güzel. Neyse, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir şey yapacağız bugün. Size biraz konuşacağım. Ee, kanalım hmm, ban yedi. Evet. Her yerde bir şey çektim, kanalım ban yedi. Allah kahretsin. Gör, gördüm, ihtar yemişim, Allah kahretmesin bak. Uğraşıyordum. Baktım kanalım silinmiş. Dedim sıçtık. Neyse. Ee, onun için ka- kanalım kapandı. Ee, sonra ee, yeni bir kanal açacağım. Büyük ihtimal ismi aynı olacak. Fotoğrafı farklı olacak ama galiba, bilmiyorum. Neyse. Ee, bu kadar. Yani. Beni unutmayın. Neyse. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like etmeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.